2 yıl önce olduğu gibi BİGİAD Kış etkinliğini gerçekleştirdik. Dün bizim iş adamları, iş insanlarıyla yaptığımız toplantılar sonucunda bugün Türkiye'de bir ilk olan üniversite içerisinde kayak merkezinin olması Allah Eren ailesinden razı olsun. Böyle bir tesisi ilimize kazandırdıkları için. Bunun için de bizim görevimiz de burayı tanıtmak. Burada kışın burada etkinliklerimizi yapmak. Burada gelen İstanbul'dan, İzmir'den, Bursa'dan gelen tüm arkadaşlara teşekkür ederim. Allah razı olsun. İlimizi tanıtmamız gerekiyor. Hem kış etkinliği, hem inanç turizmi, hem ticaretiyle burada Eren Üniversitesi, Tatvan Ticaret Odası, Bitlis Ticaret Odası ve tüm iş insanlarıyla birlikte ilimize ne katkı sunmamız gerekiyorsa elimizden geleni yapacağız.
Evet, BİGİAD'a Kemal Bey şahsında tüm katılan arkadaşlara teşekkür ediyoruz. 2 yıl önce benzer bir etkinlik yapılmıştı. Geçen sene de doğrusu niyetlenmiştik fakat bildiğiniz üzere tam kar döneminde bir deprem olmuştu. Baskın felaketi yaşanmıştı. Dolayısıyla geçen sene burayı pek kullanamadık ama bu sene ikincisi BİGİAD açısından ikinci bir etkinlik oldu. Biz çok mutlu oluyoruz, memnun oluyoruz. Dışarıya giden, dışarıda belli bir aşamaya geldikten sonra Bitlis'e geri dönen Bitlis'i iş adamlarımız sahip çıkıyor buraya, buralara sahip çıkıyor. Bu bizi gerçekten mutlu ediyor. Onun için burada BİGİAD ekibi aramızda olduğundan, bizim tesisimizi kullandığından dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Tabii bu tesisimiz Türkiye'de kampüs içerisindeki zannedersem tek kayak tesisi. Diğer üniversitelerin kampüs içerisinde tesisi bulunmuyor. Bizde böyle bir farklı bir avantajımız var. Burayı biz kullanıyoruz. Burayı eğitim amaçlı kullanıyoruz. Öğrencilerimiz kullanıyor. Bitlisli hemşerilerimiz kullanıyor. Bazı kurslarımız var. Geçen haftadan başlayan kayağı öğrenmek isteyenler rahatlıkla gelip burada kayağı öğrenebilir. Tabii Bitlis'in bu konuda çok ciddi bir tecrübesi var, bir geçmişi var, bir yapısı, altyapısı var. Üniversite olarak da biz özellikle kayak alanında antrenörlük bölümüyle İnşallah bu sene öğrenci alıp bölümü aktifleştirip belki o bölüme sadece kayak alanında belli bir sayıda öğrenci alarak da buraya bir katkı sunmak istiyoruz. Tabii Bitlis'in birkaç yerinde diğer kayak tesisleri de var. Şu anda hepsi aktif. Kışın bu anlamda Bitlis çok canlı, çok hareketli geçiyor. Turizm anlamında da önemli bir farklılık bu. Yazın ve diğer dönemlerdeki turizmi tamamlayan bir aktivite oluyor kayakçılık. Dolayısıyla bu açıdan biz de üniversite olarak üzerimize düşeni yapmak istiyoruz, bir katkı sağlamak istiyoruz. Ve özellikle bugün tekrar ifade etmek istiyorum. BİGİAD İstanbul'dan buraya kadar büyük bir ekiple geldiği için, burayı değerlendirdiği için ve tanıtmaya vesile olduğu için kendilerine çok teşekkür ediyorum. Şu anda birçok kayak tesisinde eğitim veren hocalar Bitlislidir. Erzurum, Palandöken, Uludağ'da, diğer birçok yerde ifade ettim az önce. Aslında Bitlis'in böyle bir geçmişi var, böyle bir altyapısı var. İnşallah biraz bunu Bitlis'te de bunu biraz daha canlandırırız, daha aktif hale getiririz bu işi.
Başkanımız, Bitlis'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasıl gördünüz Bitlis'i, gezinizi?
Valla gezimiz muhteşem oldu. Bitlis'imiz çok güzel. Beyaz gelin gibi süslenmiş. Her tarafı muhteşem. Tam böyle şairlerin şiir yazabileceği yerler oluşmuş buralar. O yönden gerçekten muhteşem Bitlis'imiz. Havasıyla, insanlarıyla, yemekleriyle çok iyi ilgilendiler bizimle. Hepinize gerçekten ayrı ayrı teşekkür ederim. Emeği geçen tüm dostlarımıza. Tabii BİGİAD İzmir olarak bizler bu karı bilmiyoruz, görmüyoruz yani İzmir'de özellikle. Bu kar hasreti hep içimizde var. Çocukluğumuzda tabii buradan göç etmişiz. 40 yıl oldu yaklaşık İzmir'deyiz. İzmir'de işte memleketimizin iş adamlarıyla bir araya gelip bir topluluk oluşturduk BİGİAD İzmir diye. Sevgideğer kardeşim, Sedat Bey kardeşimizle birlikte. Güzel günlerimiz oluyor, etkinliklere katılıyoruz. Çok iyi, çok beğendik. Yani gerçekten Eren Üniversitemizin bize verdiği hizmetler, yaptığı yerler, işte teleskiler dediğimiz, tabii rektörümüz az evvel yanımızdaydı. Açıkladı işte Türkiye'nin en kayak tesisi olan tek üniversite dalı burası olduğunu. Bunun yanında bize gerçekten dışarıdan bizler baktığımız zaman bölgelere çok büyük mutluluk duyuyoruz.
Allah her zaman bu memlekette kalanlara gerçekten güç kuvvet versin. Çünkü zor şartlarda yaşıyorlar. Bizi de her gelişimizde de bizi çok iyi bir şekilde de ağırlıyorlar. Çok da mutlu oluyoruz. Kayağımızı yaptık. Hatta kayağımızı yaparken hemen yakaladım ayağımda kayakla beraber.
Evet.
İşte kayağımızı yaptıktan sonra nasip olursa tekrar evimize dönmeyi düşünüyoruz.
Başkanım, küçükken neyle kayıyordun Bitlis'te?
Ya o küçükken takımla kayıyordum.
Takıkla değil mi?
Evet. Sonra tahta kızaklarla.
Evet.
Yani bu plastik dediğimiz kızaklar, bunlar zengin çocukları genelde kullanırdı, yapardı.
Evet.
Ama evi de teriske yakın olanlar da genelde vardı.
Evet.
Bizim tabii şeylerimiz biraz uzak olduğu için evlerimiz şey yapamazdık. Yani oraya çok zor şartlarda gelirdik. Öyle bize de vermezler yani küçükken.
Evet.
Ama hep özlem vardı içimizde. Ne zaman böyle plastik kızakla ne zaman kayacağız diye. Ama şimdi işte bugün nasip oldu. Ama kaydım da maşallah, yukarıdan gelebildim aşağı doğru.
Evet.
Biraz da kaymaya da devam edeceğim.
İnşallah. Başkanım, sonraki senelerde nasıl geleceksiniz buraya? BİGİAD olarak, kayak festivalleri olarak, projelerinizle nasıl bir Bitlis'e geleceksiniz?
Şimdi gelelim, evet, bu çok önemli bir nokta. Şimdi biz buradan tabii memleket İzmir'e döndüğümüz zaman İzmir'de bunlar buradaki oradaki buraya gelmeyen üyelerimiz fırsatları kaçırmışlar. Gerçekten kaçırmışlar. Her şey para değil, iş değil. Biraz da kendinize zaman ayırın diye bize onlara biraz da hava atacağız. Yani Sedat'la beraber. Aha. Anlatacağız.
Evet.
Böyle eğlendik, böyle yedik, böyle içtik, böyle muhteşem zaman da geçirdik diye mutlaka bizi kıskanırlar, söyleyeyim yani.
Yani bu parayla olacak bir şey değil, değil mi?
Değil canım, ne parayla ilgisi yok. Parayla alamazsın zaten. Bu havayı nasıl parayla alacaksın?
Evet.
Bu güzelliği, bu sıcak sevgiyi parayla alamazsın.
Evet. BİGİAD'ın Bitlis programında ne gördünüz, ne anladınız? Buyurun efendim.
Önce kendimi tanıtayım. Ben de Aydın'dan katılıyorum. İzmir'in Bilgi Delegesi. Her şeyden önce şu kadim şehri
Ses bilind olsun.
sesimi
Evet.
Bu kadim şehre geldiğimiz için gururluyuz, onurluyuz. Senede bir defa da gelsek 3-4 gün bize bütün bir sene boyunca bir motivasyon olarak enerjimizi boşaltabiliyoruz. Başkanım az çok anlattı, gerekenleri söyledi. İkinci Başkanım Kemal Başkanıma da çok teşekkür ederim. İkinci düzenlediği bu kış etkinlikleri. Valimiz olsun, belediye başkanımız, STK'larımız olsun. Özellikle Eren Üniversitesi rektörüne çok teşekkür ederiz. Bizi çok güzel bir şekilde ağırladı. İnşallah bu etkinliklerimiz her sene devam eder. İnşallah yaz etkinliklerini de bekliyoruz. İnşallah devamını getireceğiz. Yatırımlarımızla, özverilerimizle, imkanlarımızla şehrimizi bayrağını en yüksek seviyelere çıkarmaya çalışacağız.
İnşallah. Başkanım, kayağın keyfini nasıl gördünüz?
Çok güzel. Acemi de olsak 10-15 dakika tadını çıkardık. İnşallah biraz kendimizi geliştirip biz gelecek sene profesyonel şekilde kaymaya çalışacağız ve tanıtımı da yapacağız. Batı'da güzel bir şekilde yapacağız inşallah.
İnşallah. Gelirken çocuklarınızla, ailenizle bekliyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle onların da gelip görmesi lazım. Biz belki 5 sene, 10 sene sonra bu dünyadan gelip geçeceğiz ama onların da bu memleketi bir an önce tanımaları lazım ve bayrağı onlara devretmemiz lazım. İnşallah getireceğiz kısa bir zamanda.
Gittiğimiz memleketlerde Bitlis'i unutmuyoruz, değil mi?
Kesinlikle unutmuyoruz. Ben aynı zamanda Aydın Bitlis Dernek Başkanlığı yapıyorum. Bitlis için gereken bütün reklamları canı gönülden yapmaya her zaman hazırız.